Merhaba arkadaşlar, bugün İngiltere'de kart ve nakit kullanımını size hızlıca anlatıyorum. İngiltere'de hiçbir komisyon ödemeden TEB Bankası'nın banka kartlarını kullanarak nakit çekimi ve alışveriş işlemlerimizi Pound döviz cinsiyle yapabiliyoruz. TEB banka kartı çıkarmak için CEPTETEB mobil cihazımıza kurarak yeni üye oluyoruz. Hesabımız açıldıktan sonra yeni vadesiz hesap açılımı yaparken şube CEPTETEB, döviz cinsini G B P olarak işaretliyoruz. Yeni vadesiz hesabımızın yurt dışı kullanım ayarlarını açık konumuna getiriyoruz. Gelecek banka kartı ile Pound cinsinden yurt dışında harcama yapabilmek için kart ayarlarında ana hesap ve yurt dışı hesap seçimini bu vadesiz hesaba bağlıyoruz. İngiltere'ye gelmeden önce TEB banka kartımızı teslim alıyoruz. İngiltere'de Barclays A T M'lerinden ücretsiz Pound nakit çekimi yapabiliyoruz fakat nakit yükleme işlemi yapamıyoruz. İngiltere'ye fazla nakit ile geldiyseniz Monzo bankacılık sistemlerine üye olarak İngiltere'de hesap açımı yapabilir, kartınızı konakladığınız yere sipariş edebilirsiniz. Monzo anlaşmalı PayPoint üye işyerlerinden mobil uygulamanızı kullanarak günde üç yüz pound'a kadar hesabınıza para yükleme işlemi yapabilirsiniz. Karşılığında sadece bir pound ücret kesintisi olacaktır. Onlar ile alakalı kaynak web sitelerini açıklamaya bırakıyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.